Seni bir de bizim köyün barajına götüreyim.
Ya ben bu ne demek bizim köyün barajına götür? Burdur'dan da Salda <laughs> Allah Orhan.
Saldığa Gölü'nü. Hadi canım. Ne varsa kalbimde ya gitsin anıları. Olmasın diye. <laughs> Şöyle durmuş tam tepki vermiş.
Hello. Bugün Isparta'ya gidiyoruz. Berfin ve Can'ın düğünü için. Alihan, Can ve ben.
<laughs> Biraz ironili oldu arkadaşlar.
Her zamanki gibi buradan devam edeceğiz işte. Eğirdir Gölü'ne uğrayacağız. Saldı'ya uğrayacağız. Yol üstü bir yerlere gideceğiz.
Aynen yol üstü. 300 Ispartalı'ya saldıracağız.
<laughs> Hiç bunu düşünmemiştim ha. Sıradan siz de bizimle beraber gezeceksiniz. Bir sonraki durakta görüşelim. Şimdi ufak bir mola verdik. Kahvaltı ediyoruz. Alihan. Karnı doyurmaya geldin çok belli.
Oğlum ben...
Ettikten sonra yola tekrar çıkacağız. Ha, ne söyleyeceksin Alihan?
Hep beni niye yemek yerken çekiyorsun?
Çok sıcak ya.
<laughs>
Bu arkadaş biz gittik onca şey aldık. Az önce masayı gördünüz zaten. Gelmiş buraya sinsi sinsi, keşke o an kamera yanında olsaydı. Yemeğini yemiş, poğaçasını yemiş. Hı.
Kardeşim siz de onca sıra bekliyorsunuz.
Hı.
Ben beklemedim yani. Aldım çıktım geldim yani.
Aynen, biz kardeşlerimiz için burada şey yaptık. Bak çocuk burada.
Ben daha yemedim bile. Ben daha yemedim bile.
Düşün. Bu yedi, sigarasını içti, ikinci çayını içiyor bile. Hak etmediği çayını.
Ne diyorsun? Dudağının kıvrımını gördüm.
Gözünü çek.
Dudağının kıvrımını gördüm.
Gözlüğünü çek, gözlüğün labne var.
Bak şöyle bir dudağı vardı. Artık yok. <laughs> Dur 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 bir daha dur bir dur.
<laughs>
Dursana bir daha.
Hala var. Nerede oğlum bu? Gözlüğünde oğlum, ağzında değil ki. <laughs> Oğlum öyle çekince durum ne yapacağım bilemedim.
Hiç yakışmıyor çekmek ya. Böyle kalas gibi tutuyor.
Dur öyle. Bu neyle daha çok yakışıyor, daha ponçik tutuyor.
Arabada vurdum, attım sonra kenara. Otu sardım yaktım, sarstı beni kerata.
Şu anda Bucak'tayız. Buradan Burdur'a gideceğiz. Burdur'dan da Salda.
Saldığa Gölü'nü.
<laughs> Allah! Orhan! Orhan!
Burası yeni keşfedilen bir Salla diye geçiyor.
Salda!
Hani Serdar diyor. Salla.
Salda ne oğlum, Orhan gibi.
Salla. Yok Serdar diyor. Çok suyun var çek.
<laughs> Abi ya. Bundan GPS olmazmış.
Kerem'e.
Benim yok.
Nasıl yok? Ya oğlum daha pipeti bulamıyorlar ya. Bana gelmiş diyor ki ıslak mendile şeker dedim diyor. <laughs> Pipetim yok anne. Bir
Kameraman yanaşır mısın?
tane pipetle
Oğlum
Bir tane daha fazla var.
fazla almışlar.
az önce tamam mı bu paket. Nerede o şeker paketleri? Bu şeker paketleri kime göstersem bilir. Gitti ıslak mendil şeker diye aldı, tamam mı?
Oğlum ben bunu görmedim. Ayrıca bir önceki ıslak mendil diye tabir ettiği şeyler şeker paketiymiş önceden. Ben doğru biliyormuşum.
He. Aynen milattan önce. <laughs>
Olabilir.
Alihan sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Umurumda bile değil.
Can savunuyorum diyor. Bak sigara nasıl buradan geliyor böyle.
Şurayı çek. Ben haklıyım.
Çıktık bir alamete.
Allah bana doğru yolu gösteriyor.
Vallahi ben Allah'a emanet yaşıyorum. Bunlar sayesinde ne yaptığımız belli değil.
Salda'ya emanet. <laughs>
Salda'ya giderken.
Saldığa göre oğlum bak.
Salda göre.
Gerçekten saldığa göre iyi bak.
Ya Salda değil o ya. Salda
Ne?
Oğlum doğrusunu unuttum yemin ederim.
geliyor. Salda oğlum o ya.
Şey diyeceğim, sen daha bağıracaksın diyeceğim artık ya.
Galiba hesabı diğer falan.
Aynen diğer pala. <laughs> Saklayamıyor da. Öyle kaldı. Bak bak amele.
Ağzı da çıkıyor.
Bak bu var ya amele sigaretçi.
Hayır usta sigarası o.
Usta sigarası oğlum o.
Kanka azıcık daha yanında olursa usta oluyor bu amele.
Şöyle.
Ha, kafayı çevir yaptı şöyle kanka. Yok yok diğer tarafa. <laughs>
Götü de biraz aç. <laughs>
Usta.
Şimdi Salda'ya gidemedik. Çünkü fazla vakit yok. Hem düğüne gideceğiz. Hem tam ters yön. Atıyorum Eğirdir sağda, Salda solda. İkisi de tam birer saat uzaklıkta, yetişemeyeceğiz. Hani maksat buraya kadar gelmişken farklı yerleri de görmek. En azından bir gezmiş olmak için. Şu an ufak bir mola verdik. Bir takribi 15-20 dakikaya Eğirdir Gölü'nde olacağız. Bakalım. Ondan sonra bakacağız duruma göre.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true.
Yanına çek.
Ne lan? Aa! <laughs> Allah'tan kız değilsin. Bu ne lan, ne lan? <laughs> Oğlum Allah'tan kız değil bu ya. Bu ne lan? <laughs>
Lan bu ne lan? Dalga.
Ben Can geliyorum. <laughs> Ne varsa kalbimde ya gitsin anıları.
Şimdi bir yere geldik. Çay kahve bir şeyler içeceğiz. Bunlar ara geçiş videoları olacak.
Alınır. Bir de güneş gün batımı.
Hala abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Bu kadar. Ne diyeyim yani?
Çay var içersen, kanal var beğenirsen.
Çaylar içilmiş. <laughs> Sen daha neyin muhasebesindesin?
Bu bence gülerken sansürlüyor.
Sanki
Ben bunu çözdüm birader. Şimdi çözdüm.
Videolardan anılar.
Kesinlikle gülerken sansürlüyor.
vardı kanka.
Çok çekilmiş olmuş sular, çok çekilmiş.
Çok çok.
Oğlum manzara çok güzel.
Ama biz genellikle şey yapıyorduk. Biz şeye giderken
Seni bir de bizim köyün barajına götüreyim.
Ya ben bu ne demek bizim köyün barajına götüreyim?
küçücük bir tane barajları var. <laughs> Tamam, barajımız var ya.
Ne demek küçücük oğlum? Bu kadar bir şey var işte.
Hadi canım. Biz ailemle falan geldiğimiz zaman Isparta'dan etleri alıyorduk. Babamın bir kasabı vardı bu. Çok özel et yapıyordu. Bir gün öncesinden marine falan ediyordu. Babam arıyordu.
Ses etmeden.
Biz şey karşı tarafta, bu gölün karşı tarafında yapıyorduk biz bunu. Piknik yapıyorduk. İşte açıyorduk, mangal yapıyorduk.
Gölün karşı tarafı tam olarak neresi olur? Bu tarafta mı? Sağda mı?
Bu taraf, sağ tarafta. O gördüğümüz yol var ya.
Hı.
Canım bu yol nereye gidiyor dedi diyor. Konya'ya gidiyor, Konya'ya.
Ya benim de emin ama dedim yani.
Konya'ya gitmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Mangala gidiyormuş kanka.
Şey istiyorum böyle hiç acele etmeden bir yerlere gidebileceğimiz bir tatile çok ihtiyacımız var.
Benim de var.
Yani bir yere yetişmek zorunda olmadığımız, burada 5 saat kalabilip 5 saat kalabildiğimiz.
Tabii oğlum gün gün geze geze gidebileceğin yer. Mesela burası bir uğrak noktan olması lazım. İşte nereye gideceksin? İstanbul'a gideceksin değil mi? Çıkıp İstanbul'a kadar geleceksin. Geleceksin buraya. Mesela 5 saat buraya uğradın. Konya'da kalacaksın. Yatacaksın veya Afyon'da yatacaksın. Ondan sonra devam edeceksin. Gibi.
Külük çok iyi değil mi? Şurada söndürüyor, mükemmel.
Külük çok iyi.
Biz de genciz başladık.
<laughs> Siz daha yetiştiniz.
Acaba buranın işletmecisi bize küllü hediye eder mi? Yoksa Aras cebine koyup götürecek mi?
Ben koymayacağım ya, o koyacakmış.
Ben çalarım.
Alihan çalarmış. Kendini ifşa et. Bul beni.
Ben oğlum ben bu tür şeyleri çalmayı seviyorum. Oğlum bu zevki orada zaten. Yani bunu götürebilmekte yani onu saklayıp
Oğlum sen hırsızlık mı anlatıyorsun burada?
Arkada
Olmadığın bir şey mi anlatıyorsun?
Bak şöyle.
arkadaşımızı yeni tanıyoruz arkadaş.
Oğlum bu hırsızlık değil. Bunun adı yer değiştirme. Yer değiştiriyor. Bak.
Sen bir de bankadan para olarak yer değiştirme yapar mısın anneciğim?
Bana önce bana yap, ben güzel değil mi? Can söylerim istersen.
Böyle 10 milyon kadar.
Onu yer değişikliği yapamaz. O hırsızlığa giriyor.
Niye?
Ha, bu girmiyor kanka değil mi?
Girmiyor tamam.
Tabii.
Gönül çalmak da hırsızlığa giriyor ama bu hırsızlık değil yani.
Gönül kim çalabilir hala?
Gönül gönlü.
Ha gönül.
Gönlü alakalı.
İstersen arabada bir kilo yoğurt var, git çal gel.
Gönül ne alaka?
<laughs> Ne yapıyorsun Aras burada?
Maya
Oturuyorum.
Göle maya çalıyor. Ya tutarsa.
Hocam göl maya tutar mı ya? Ya tutarsa?
Sinematik alıyorum kanka.
Ha. Lan telefon şaka mı?
Ya hayır, hayırlı uğurlu olsun de ya kanka ya. Ya oğlum bak ben Metehan'la da o 2 gün önce konuştum. Senle de konuştum.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all.
Şimdi yemek yemeye geldik.
Onu yazmamışsın. Aynen.
Buradan sonra düğüne geçeceğiz.
60 kat 45 bin.
Oraya gittim zaten video çekerim.
Şey.
<laughs> Tadı nasıl? Marka ver bana.
Oğlum patatesten gitmedi aşağı.
O kadar çok patates var yani.
Oğlum upuzun patates.
Maşallah maşallah. Şu an
Bayağı patates görünüyor.
oh. Yakınlaştıramıyorsun bile ya. <laughs> Ya var ya, yemin ediyorum bunu dışarıdan izlemeniz lazımdı. Geldi telefonu şöyle yapıyor. Şöyle yaptı, yakınlaşmadı, böyle böyle geldi. <laughs>
Ne yapalım ben kameradan bilmiyorum ki.
Neyse arkadaşlar, Isparta'da geçirmiş olduğumuz bugün içerisinde insanların maalesef ki maalesef araba süremediğini öğrenmiş olduk Isparta'da.
Net.
Trafik çok kötü, berbat. İnsanlar iki şeritli yolda sağ tarafa park etmişler. Bir de onun önüne bir daha park etmişler.
Ben çok sakin bir insanım. Bugün fıttırdım, çıldırdım. Kanser oldum. Tansiyonum çıktı. Tansiyonum bak. Tansiyon atıyor.
Ha, buradan tansiyon mu göstereceğim? Yazıyor mu burada?
Tansiyonum atıyor oğlum bak. Bak pıt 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 pıt.
Tansiyonum atıyor. <laughs> Yeni versiyon tansiyon atar. Evet arkadaşlar, dur dur. Arası döndürmeden önce. Evet arkadaşlar, şöyle bakayım, şu taraftaymış. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, her türlü yapabileceğiniz şeyi yapmayı unutmayın. Lütfen yorumlarda da adımı yazın, Can Kemer seni seviyorum şeklinde falan filan. <laughs> Değerli hayranlarım.
Beni seviyorsanız da Alihan Akdağ yazın.
Değerli ARSPLBK'ye uzatıyorum.
Bu kadar da teşekkürler. Saat 11.30 oldu. Yeterince oynadık mı beyler?
Bence fazla bile oynadık. Ben çok yoruldum.
Sen yoruldun hala.
Bana içirmediler, oynayamadım.
Araba kullanmak böyle bir şey.
<laughs> Fedakar dostumuz, kardeşimiz Alihan.
Bir tane içirdiler, başka da yok. <laughs>
Ne yapacaksın?
Yapacak bir şey yok. Hayat şartları.
Kriminal sebeplerden kaynaklı.
Biz de çok içmedik zaten, merak etmeyin.
Evet. Buradan sonra ne olacak, ne yapacağız belli değil. Zaten görürsünüz ilerleyen dakikalarda. Şimdi düğün bitti. Ben üstümü değiştirdim. Diğer sapmarinalar değiştirmedi. Alihan gördüğünüz üzere. Bakalım buradan ne yapacağız belli değil. Bekliyoruz diğerlerini.
Submarina.
Sarina.
Submarina. Kanka çok zor şu an.
Hala bir tepki vermiyor, bir şey belli olmasın.
Sen tamam kamera.
<laughs> Şöyle durmuş tam tepki vermiş.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bizim için güzel bir tatildi günübirlik. Siz ne düşünüyorsunuz?
Mükemmel geçti.
Sen?
Yorucuydu ya.
Sen mi yoruldun, ben mi yoruldum?
Yorucuydu. Yorucuydu ya.
Vallahi arabayı süren bu, eğlenen bu. Göbek atmaktan yoruldu.
Tabii canım.
Sağ koltuk prensesi gibi geldi
Oynarken hiç öyle demiyoruz.
Aynen.
yanımızda. Hiç öyle de demiyor yani.
Bir de konuşuyor değil mi?
Hak etmiyorlar.
Bir de diyor ki yoruldum diyor.
Hak etmiyorlar.
Aynen.
Ya bir tane insan popkek vermez mi ya?
Tamam ya, boş ver.
Ya şoförlük yapıyorum.
Ya oğlum.
Bir kere
<laughs>
Tamam hadi boş ver.
popkek ağzıma dayar insan yok bunda.
Ağzına başka şeyler <laughs> yiyeceğim şimdi. <laughs> Popkek dedi, kraker falan anlayacağım.
Hiç yok. Yani bir tane sadece bir bardak su verdi.
Ya bir insan soğuk kahveyi ne kadar hızlı içebilir?
Bir bardak su verdi. Başka da yok kardeşim.
Açtığı anda bitiriyor, koyuyor. Ben buna ne vereyim?
Ben biliyorum lan.
Onu söyledim mi 2 dakika önce? <laughs>
Ben size bir vereceğim patlıcan. <laughs>
Olmaz olmaz.
Bu tarz içerikleri çekmeye devam edeceğiz. Böyle böyle ekip vlogları gelecek.
Ama sevecekler mi bu soralım.
Şimdi onu söyleyeceğim. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz çok seviniriz. Hem sizin istediğiniz olsun, hem bizim istediğimiz olsun. Hem mutlu anlarımızı sizle paylaşalım. Hem de bizim hiç unutamayacağımız anlarımız olsun istiyoruz.
Evet. Allah yardımcılar olsun.
Amin.
Allah yardımcısı. Bu taraftaymış.
Böyle böyle de kapanır. Hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz kanala. Tekrardan Berfin ve Can'ı tebrik ediyoruz.
Beğenin.
Bizi davet ettikleri için de çok mutluyuz.
Mutluluklar.
Onları çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Çana da basına.